Selamünaleyküm. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Aracımız 1974 model Üzgün Müdür. Komple revizyon oldu bu araç. Abi beni göster. Şimdi arabaya diferansiyel falan dediler, bulamadım falan dediler. Biz diferansiyelini bulduk. Ha, nasıl bulduk? Getir abi. Gel abi gel. Bunun eski diferansiyeli bu. Bu diferansiyel 110-120 arasında ayağını gazdan çektiği zaman ses yapıyordu. Bir de bastığı zaman yapıyordu. Yani bunlar neden yapıyor bu ayna amortisörlerinin gitmesi? Geç yağ değişimi, bir de debriyajdan sert kalkıştan dolayı yapıyor bunlar. Ondan sonra biz bunun diferansiyelini de bulduk. Bunun 124 diferansiyeline ve serçe olarak yani yakın olan diferansiyel Lada'nın diferansiyeli arkadaşlar. Yani unutmayın. Lada'nın diferansiyeli oluyor arkadaşlar. Bunu da abimiz gitti aldı. Abi işi bak yepyeni diferansiyel. Bunlar 4 milyara yakın aldı abi. İşte bunu getirdi garanti kapsamında. Bunu takacağız. Bir de bunu getir abi. Mehmet abi şuraya getir. Bak bunun bileleri de gitmiş. Bunlar 131, yani diğer 131'lerden yani şu olan bir şey tarafı bunlar sekmanlı. Diğerleri ise cuvatalı. Yani bunların zamanı ilk çıkan tip olduğundan dolayı bunlar sekmanlı. Bunların bileleri bak hapur hapur ses yapıyor. Bunlar değişecek. Ondan sonra bunun arka kollarını değişeceğiz. Arka kollarını değiştireceğiz. Getir abi. Abi şöyle şöyle gel. Bak bunların kovanı bu. Contadan da yağ kaçırıyordu. Ondan sonra bunun contasını da değiştireceğiz. Bunu tertemiz yapıp vereceğiz. Zaten bu arabayı biz geçen sene motorunu yapmıştık. Getir abi. Komple bu araba revizyon oldu. Komple taban baban bak şanzıman manzıman ne varsa. Bir de şuraya göster abi. Bu arabayı da biz trigere çevirdik. Bak komple motorunu yaptık. Hiç Allah'ın izniyle hiç yağ kaçırma yok. Bunu yaptık işte. Yarın diferansiyeli takacağız. O aks bileni de alacağız. Bunu bağlayacağız. Göndereceğiz. Bir de bu aracımız da 124. Mehmet abi kaç model bu?
74.
Evet, bu araçta bu araba da 74. Bu araba da conta yakmıştı. İşte bunun da silindir kapağı tamamıyla yüzeyi bitmişti.